<laughs> Çekiyorum, başladı. Seninkiler yine asılıyor şeylere.
Aa, çamaşırları nasıl denk geliyor? Kısalttım lan. Anam.
Şimdi bu kolay mantı yapımı mı?
Kolay mı olur? En zoru. Yapsınlar bakalım. Yaparlar ama kolay ya, kimse korkmasın. Baklavalık olsa zor olur da. Bunu böyle kendin yaparsın, temiz temiz yersin etli etli. Bak nasıl et koydum. Köfte gibi. <laughs> Can sıkıntısında. La ne yiyeceğimizi de şaşırdık.
E hadi unu aldılar.
Ne oldu annem? Hı hı.
Kıymayı alamazlarsa bir şey olur mu?
Ne yağmazsa.
Şimdi adam belki kıyma alacak parası yok.
Onu tavukla yapsın.
Yapılır mı?
Yapılır. Peyn şeyle, patatesle bile yapıyorlar. Alırlar bunu, en az giden masrafsız. Yarım kilo kıyma alsınlar, yarısını sulu köfte yapsınlar, yarısını da mantı yapsınlar.
Hadi bakalım.
Olur yani. Kimse et yemedim demez bari, çor çocuk böyle lezzetli oluyor, yerler. Bak.
Sen YouTube'dan para kazanmak için mi yapıyorsun bunu?
Ha. İnşallah. Yavaş yavaş elli olur, yüz olur. Millet bir senedir uğraşıyor. Bedava para. Gavurun parası değil mi? Biz de kazanalım. O yapanlardan daha iyi yapıyorum ben. Bak yener bari benim yaptığım.
Ama şimdi sen elli saat bunu kapatmanı mı bekleyeceğiz? Nasıl olur? Bu YouTube'dakiler nasıl yapıyor bu işi?
Ben bilmiyorum. Birazcık onlar herhalde işi...
Ne sen hepsini yap.
Tamam.
Bunu ben bu kesip kesecek miyiz? Nasıl yapacağız?
Dur biraz e, keseceksin. Kapatırken çek biraz da.
İyi hadi bakalım.
Aha, çok çok uzun olur. Ondan kafası ağrımaz.
Hadi başladık yine.
Şu anda kapatıyoruz. Şöyle. Bu midye. Bak çok tatlı oluyor ya. Bak gördün mü?
Hmm.
Midye. Bir de şöylesi var.
Sen daha yakın yapayım.
Kolay. Onu da göstereyim. Şöyle. Böyle yapıyorsun. Kapatıyorsun. Döndürüyorsun. Tekrar böyle yapıyorsun. Bak bu da böyle uzay yolu şeyi gibi oluyor. Tatlı oluyor yani. O da güzel oluyor. Bunu da seviyorum ben. Bak şöyle yapıyorsun. Şurayı da böyle bastırıyorsun. Al sana uzay mekiği. Çok, o da, bu da güzel oluyor. Hı. Bak böyle. Şurası şöyle. Hı. Hem inceliyor hem bak potosu, potos mudur nedir bir balık var. Ona da benziyor.
Şimdi bu kıymada ne var? Sadece soğan.
Soğan, tuz, karabiber.
O kadar.
Başka bir şey yok.
Ham hamuru normal.
Basit basit. Yumurtalı. Bir yumurta kırdım. Biz az olunca iki, iki meze yaptım ben. Ha, kalabalıkta dört meze olursa İki yumurta kırabilir. Büyük büyük de olsa güzel oluyor. Ben biraz büyük yapıyorum. Büyük daha güzel oluyor. Çatala iki tane koyuyorsun, hemen yiyorsun. Güzel oluyor. Yumurtalı da güzel oluyor. Ama hamuru sert olacak biraz. Onu bilirler ya. Milyonlarca insan mantının tarifini vermiş. Ama hepsinin tadı ayrı olur. Hiç kimsenin tadı birine benzemez. Mesela benim mantım meşhurdur. Herkes yalvarıyor yaptı, yap da yiyelim diye. Ama artık yaşlandım. Şimdi yapamıyorum ya. İki taneden fazla yapamıyorum, iki yufkadan. Oğluşumla ikimize. Sığıyor. Ev halkı kalabalık oldu mu zor oluyor. Böyle işte. Bunu böyle yapalım. Haşlanırken gene görüşürüz.
Haşlanırken çekmeyelim daha ya. Yani bir tabağa, tamam iyi hadi.
Yo, tabakta çekelim. Tamam. Oldu, hadi bakalım. Bir de onu yapalım.
Bir tane daha sar da öyle kapatayım.
Hı hı, dur. Şöyle kapatıyorsun. Çok basit. Sonra döndürüyorsun. Aha, bak.
Hı, tamam.
Güzel görünüyor mu? Mantımız pişti. Biraz iri ama siz küçük yapabilirsiniz. Piştiğini nasıl anlıyoruz? Suyun üstüne çıkıyor hepsi. Pişenler. Böyle servise hazır. Bize afiyet olsun. Üstüne sosunu koyacağız. Bir saniye dur. Bunu da kapatalım. Sos çok basit. Birazcık yoğurt. Sarımsaklı isteyen yapar, isteyen yapmaz. Böyle. Biz az yaptık. Bu da sadece tereyağı, birazcık sıvı yağ, pul biber. Oluyor işte böyle. Siz de yapın. Çok kolay. Korona günlerinde vaktiniz de geçmiş olur. Sıkılmazsınız. Afiyet olsun.